Hayır, o tişörtle kör taklidi ne kadar oluyorsa artık. Örümcek adam.
Seni unutmaya ömrüm yeter mi?
Allah!
Dön desem tersi fazla çıktım ama.
Ne diyorsun lan sen Sibop?
Seni unutmaya şunu çeker misin?
Abi gördün harbiden vurdu.
Çok çıktım değil mi lan?
Gördün harbiden.
Gel çalmaya devam eder misin?
Alçal biraz. Çok, çok.
Seni unutmaya ömrüm yeter mi?
Diyor, çok çıktım değil mi diyor.
Dön desem tersine dünya döner mi? Gururum aşkıma öyle düşman ki. Geri dön beni sev, dön diyemem ki. Şimdi çıkacağım. Seni unutmaya ömrüm yeter mi? Gururum aşkıma öyle düşman ki. Dön desem tersine dünya döner mi?
Allah!
Geri dön beni... İndim, farkında mısınız? <laughs>
Allah cezanı vermesin. Manyak. Ne biçim söyledin ya?
Güzel söyledim.
Vallahi süper.
<laughs> Canım kardeşim.
TRT'ye çağıracağım seni programa.